Biriktirmek, bir yere hapsetmek Cenab-ı Hakk'ın üzerimize gazabını celbediyor, afetleri üzerimize çekiyor, sıkıntıları üzerimize çekiyor. يَمْحَقُ اللّٰهُ الرِّبَا وَيُرْبِ الصَّدَقَاتِ. Biriktirenler paraları üzerinden para kazanmaya, faize yönelmeye başlıyorlar. Bunun Allah Azze ve Celle'nin anlattığı kadarıyla iktisatçıların analiz ettiği de aynı şeydir. Biriktirdikçe, infak etmedikçe, harcamadıkça iktisat ölüyor. Tüketim duruyor. Alttaki insanların eline para geçmezse, zenginlik karteller elinde birikirse iktisat ölüyor. Ve bu sefer ekonomi küçülüyor. Birkaç kişinin elinde çok para olsa bile onlar da hapsoluyorlar. Onlar da büyümekten artık sınırlanıyorlar ve bir süre sonra ayakta duramamaya başlıyorlar. Çözüm olarak düşünüyorlar ki acaba biraz parayı aşağı şöyle zembille göndersek de onlar harcasa da böylece ürünler tüketilse de fabrikamızın tekrar çarkı dönse, böyle bir sanal döngüye. Bunu Allah rızası için yapmadıkları yerde, yapmadıkları için bir süre sonra saçma sapan bir sebeple yapmaya başlıyorlar. İktisat çökmeye başlıyor. Cenab-ı Hak karartırım, köreltirim, bitiririm. Yemhakullahu riba. Üretiminizi hiçbir surette destekleyemezsiniz. Üretiminizi harekete geçiremezsiniz. İnsanlar tüketmedikçe, fakirin eline para geçmedikçe, herkes bolca tüketip, herkes bolca yiyip içmedikçe fabrikalarınız, o devasa fabrikalarınız çalışamaz. Para sadece belli damarlarda dolaşırsa beden yaşayamaz. Beden ölür. Kılcallara kadar, hücrelere kadar ulaşmalı hayatiyet. Dolayısıyla da bunun yegane yolu infak etmek. İnfak etmedikten sonra başka bir sistemle, başka bir düzenle kılcallara parayı ulaştıramayız. Hayatı kılcal damarlara ulaştıramayız. Cenab-ı Hak sistemi böyle kurmuş. O yüzden bizi infaka teşvik ediyor. Akledersek yeryüzünde kurduğumuz bu devletin de, bu devletlerin de, bu toplumların da hayatiyetinin, yaşamsal faaliyetini devam ettirebilmesinin en önemli aracıdır infak. İnfak etmezsek iktisat temelinden toplum çökecektir. Sadece iktisat temelinden mi? Hayır. Güven de kaybolur. Belli bir kesim açlık ve sıkıntıyla yaşarsa onlarda sermaye düşmanlığı başlar ve gördükleri zenginliği her yerde gasp etmeye, canlara kıymaya, zengin fakir ayırt etmeden insanları katletmeye, mallarını ellerinden almaya, arabalarını çizmeye varıncaya kadar zengine huzur ve refah bırakmazlar, huzurlu bir ortam bırakmazlar. Dolayısıyla ister böylesine akledip Batı toplumundaki gibi Hadi işçilere fazladan maaş verelim, alttan destekleyelim ekonomiyi. Parayı aşağıya pompalamanın şu şu araçlarını kullanalım diye yöntemlerle iktisatlarına can vermeye çalışsınlar. İsterse Müslüman toplumda hiç böyle bir hesaba girmeden Rabbinin rızasını kazanmak için, Rabbinin hoşnutluğunu elde etmek için infak etsinler de yanı sıra Cenab-ı Hak bu dünyadaki yaşamlarına da onlar için bereket, bu dünyadaki yaşamlarına da onlar için meveddet, sevgi oluştursun. Ötekinde sevgi yok. Fakir biliyor ki şu anda bu parayı aşağıya bize bilerek gönderiyorlar. Niye? Çünkü burada sosyal patlamayı hesapladılar. İşe yaradı bizim birkaç tane arabayı kundaklamamız. Bak şu anda aşağıyı besliyorlar. Suyu bilerek aşağıya gönderiyorlar. Bunu bir araç olarak fakir de görünce bu sefer ne yapıyor? Daha fazlasına ulaşmak istiyor. Siz bunlar parayı gönderdiler aşağı ama kundaklamaya devam edin. Daha fazla göndersinler. Madem ki baktılar fakirler sosyal patlamayı yaşamak üzere parayı aşağıya özellikle hibe yoluyla gönderiyorlar. Belli isimler altında fon, şu bu diye gönderiyorlar. Fakir diyor ki iyi, buradan sipariş ediyoruz, oradan parayı gönderiyor. Devam o zaman. İki tane çocuk yüzünü kapatıp iki tane zengine zarar verse ne olur? Koca koca para geliyor buraya. Varsın hapse girsin yatsın, biz onları besleriz. Gördünüz mü? İnfak bile ondan sonra işe yaramıyor. Halbuki İslam toplumunda Allah için yapıldığında sevgiyi tetikliyor. Gelip kapısını çalan اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللّٰهِ, biz sizi Allah'ın hoşnutluğu olsun diye infak ediyoruz. لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً, sizin için sizden bir karşılık beklediğimiz yok. وَلَا شُكُورًا, sizden bir teşekkür de beklediğimiz yok. Bizi tehdit ettiğiniz için buraya gelmedik. Biz buraya Allah'ın hoşnutluğu için geldik. Sosyal patlama oralara varmadan daha müminler infak ediyor. Bu sefer fakir ne duyuyor? Sevgi duyuyor. Karşılıklı sevgi ilişkisi gelişiyor. Muhabbet gelişiyor. Mümin toplumda aynı para, aynı döngüyle muhabbeti, bereketi, güveni, huzuru oluştururken öteki toplumda aynı para hem de aynı döngüyle iyice şeyi körüklüyor. Bu sefer zenginler tekrar oturuyorlar, diyorlar ki biz aşağıya parayı gönderdik, sosyal patlamayı önleyelim diye baş gösteren kimi olaylardan yola çıkıp patlamayı önleyelim diye bu parayı gönderdiğimiz para iyice patlamayı tetikledi. Fakirler dediler ki bak gördün mü, anladılar dilimizden. Nasıl birkaç tanesini öldürünce bize para gönderiyorlar. O zaman iki tane daha öldürün. Ya biz sanki şimdi iyice tetikledik. Ne yapacağız şimdi? O zaman keselim. Kessen bir dert, kesmesen bir dert. Çökmekten başka şansı yok. Bitmekten, tükenmekten başka bir şansı yok. Konflikte oldu artık. Tıkandı.
Yemhakullahu riba. Allah bitirdi işlerini. Ve yurbi sadakat. Faizlensin mi, genişlesin, bollaşsın, bereketlensin mi istiyoruz? Hem kendi yaşamımızda hem toplum yaşamında. O zaman bunun yolu infak. İnfak müessesesi bir toplumun gündemine, birey çapında, birey düzeyinde, fakirinden zenginine yerleşmedikçe, kökleşmedikçe hiçbir iktisadın belini doğrultmasının yolu yoktur. Hiçbir iktisat belini doğrultamaz. Hangi planlarla olursa olsun. Sevgi temelli, zenginlik aşağıya doğru, sırf Allah için, Allah rızası için bu sebeple, bu düşünceyle yayılmıyorsa berekete dönüşmeyecektir. Bir yerde ilahi hoşnutluk hesaplanmıyorsa, denklemin ana argümanı, ana hedefi, ana gayesi olarak bu yazılmamış ise o denklemin ne kadar iktisatçı katkı sağlarsa sağlasın, başarıya kavuşma ihtimali söz konusu değildir. İşte Batı ekonomilerini görmektesiniz. Her an bir sosyal patlamayla karşı karşıya ve her an yama yaparak yoluna devam etmeye çalışıyor. Ama çökmeye mahkum olduklarını, çöküntünün kendileri açısından, ecelin kendileri açısından mukadder olduğunu görüyorlar. En iyi ekonomistleri diyorlar ki yaptığımız sadece suni teneffüs. Biraz daha öteledik. Yaptığımız sadece biraz kalp masajı. Biraz daha öteledik. Yoksa çöküntü mukadder bir geleceğimiz. İyi bir iktisat düzeni oluşturamadık. Bunu onlar biliyorlar. O yüzden infak derken Cenab-ı Hak tepede bir yerde bereketli bir cennetten bahsederken bu hem ahirete yönelik vaat ettikleriyle ilişkili sevap olarak, ecir olarak hem de dünyaya yönelik dünyada karşılığını yerini doldurmak üzere, yerine daha güzelini kavuşturmak üzere dünyayı da içine alınan bir bereket. O yüzden وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Siz neyi infak ederseniz edin, o onun yerini doldurur derken daha dünyadan başlayan bir karşılığı Cenab-ı Hak vaat ediyor. وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. En iyi rızık veren Cenab-ı Hak Allah Azze ve Celle.